Bayanlar baylar, kah başlasın mı?
Kah başlasın.
Kah başlasın.
Kah başlasın.
Evet, oyunların oyun olduğu sonbaharın ortasında güzel bir 11 Ekim günü. Kah'ın 19. programı, ilk programı çektiğimiz yerde tekrardan başlıyoruz.
Evet, ilk programı çektiğimiz yerde 2019 yılında 19.
Evet.
programın bir Merkür Retrosu'nda.
Evet, bir Merkür fırtınasından çıktık hep beraber.
Evet. Evet.
Zaten kalan sahalar bizim de <laughs> onları anlatacağız.
Evet.
<laughs> Aynen.
Eski sevdiğimiz şeyleri yeniden ziyaret etme.
Evet, çocuk oyunları geri dönsün, 90'lar geri dönsün, 80'ler geri dönsün.
Instagram ara veriyormuş.
Evet. Bundan sonra arkadaşlar Instagram'ınızdan mesaj gelecek. Çok kullandın çık. <laughs> Değil mi? Öyle. <laughs> Sabah şey geldi mesela. Google şimdi artık mesela belli bir takım haberleri yasaklamaya başladı. Demek ki birkaç sene sonra bunlar da RTÜK'e dönecek böyle. O anlaşılmış oldu yani.
Evet, internete bir yeni RTÜK geliyor aslında.
İnternet sansürleri. Aynen.
Güzel bir konuya değindin. Önümüzdeki yıl Şubat ayı gibi bir internet RTÜK'ü, bir internetle alakalı süzgeçleme, bilginin doğru yanlışı ayırt edebileceğimiz bir dönem geliyor.
Evet. Hmm. Evet, yeni bir süzgeç ama tehlikeli bu süzgeçler biliyorsun. Bazı beğenmedikleri şeyin altını çıkartıp pup diye yok ediyorlar <laughs> internetten.
İnternet her zaman öyle.
Aynen.
<laughs>
İnternet tanrıları size sesleniyoruz. Biz buradayız. <laughs> Şimdi geleceği bir de bizden dinleyin. Evet, günlerden 11 Ekim.
Evet, günlerden 11 Ekim.
Güzel bir sonbahar günü böyle. Yapraklar dökülse de güneş birazcık kendini gösteriyor. Herhalde neler var önümüzde?
Son zamanlarda ne yaşıyorsun, neler hissediyorsun? Mesela şu an göksel kombinasyon hava elementi yoğunluğuyla alakalı. Hava elementi nedir?
Wow.
Bir şeyi görsel olarak başka bir şeye aktarmaktır. Düşünsel bir şeyi görsel olarak başka çizgiye aktarmaktır.
Hmm.
Sen de tasarımla ilgili bir etkileşimdesin.
Evet.
Dolayısıyla sana insanların bu süreç içerisinde daha fazla müracaat etmesi durumu.
Evet.
Bu dönem çok kararsızlığı olan, daha doğrusu kararsızlığı olan demeyeyim, geç karar veren insanların, bekleyip de karar veren insanların adım atmaya yönelen günleri.
Hmm.
Dolayısıyla çok uzun süre beklemiş, bir şeye adım atmamış, uzun süre beklemiş işlerin başlangıcı aslında.
Evet.
Biz Merkür Retrosu'nda bazı süreçlerde ara verilir denir, bazı şeyler aksar denir ama bu retro eski şeylerin tekrar başlamasıyla alakalı.
Evet.
Dolayısıyla bazı hak arayışlarının gerçek adaleti bulabileceği, yani bu kişinin bireysel sentezinden değil, genel anlamıyla hakkın yerini bulacağı günler bunlar.
Hmm.
Dolayısıyla bir şeyin başımıza gelme süreci mutlaka başka bir şeye, başka bir yerde aynı etkileşimi bizim sağladığımızın sonucunda başımıza gelmiştir.
Dolayısıyla hani bu dönem hakkaniyetli günler. Dolayısıyla aklın bizle sentezlendiği, yani havanın çok fazla yoğun olduğu, sanki harekete çok geçmiyormuş ama belli de bir yoğunluğumuz varmış gibi. Dolayısıyla çok hareketsiz hissedip ama hareketli olan günler.
Hmm.
Bir şey yapmama isteği ama harekete dair eylemler. Yani yaptığımız şeylerin bize fazla gelmesi gibi. Bu dönem içerisinde yolculuklar, bazı şeylerin aksaması gibi durumlar söz konusu olur. Uzun süre, mesela 9 yıl, 7 yıl önce istenen bir şeyin, hayal edilen bir şeye de kavuşma süreçleridir bunlar.
Çok iyi bir süreç bence de, evet.
Kavuşma
Biraz hissettiriyor aynen bu dönem. Evet.
süreçleri özellikle mesela Mevlana'yı ben ziyaret ettim. Mevlana normalde Eylül sonu doğumlu fakat onun güneşinin derecesiyle etkileşimde olduğu gün 7-8 Ekim'e geliyordu bu yıl solar döngüsü.
Aynen. Aa, sen o yüzden oradaydın o zaman. Süper.
Dolayısıyla ben Mevlana'nın doğum günlerinde onun bulunduğu topraklarda bulunmayı tercih ederim. Çünkü bir derviş ruhlu biri olarak <laughs> hiç oradan çıkıp <laughs> başka bir yere uğrayamıyorum.
Evet, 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 evet. Aynen.
O yüzden Mevlana'yı ziyaret ettim. Mevlana'yı andıran, hakikat arayışını, gerçek arayışı aradığımız günler aslında.
Hı hı.
Materyalist düzenin de böyle bir etkileşimde olduğu, kendi ne istediğini sorgulamaya dair çok yoğun bir gündem.
Hı hı.
Dolayısıyla nedir bu mesela? Büyük bağlılıkları, bağımlılıkları ailelerin de dahi yıkılışı olur bu döngüde.
Hı.
Nedir? Bir çocuk kendi hakikatini arar, kendi hakikatini sorar. Çünkü Foromen yıldızıyla da bağlantılı bir göksel kombinasyondayız. Bir çocuk hakikatini arar, aile darmaduman olur. Bir çocuğun çekip gitmesi, ondan sonra birinin eşini terk etmesi ya da işte bir ortamı terk etme, fabrikası, işleri iyi gidiyor, arkasını dönüp gitme gibi böyle bir göksel kombinasyondayız.
Hı. Hı.
Aklın sorgusunun çok yoğun olduğu, bu bireyselleşmeye dair değil ama kişinin kendi hakikatini, ne istediğini sorgulamaya dair. Çünkü bu hava elementinin yoğun olduğu bu göksel kombinasyonlar, özellikle Satürn'ün konumundan dolayı Jüpiter'in de korumasının olmadığı bir göksel kombinasyondayız. Aslında bu virüsün daha kapsamlı, daha çoğalarak devam etmesi 5 Kasım'dan itibaren daha bulaşıcılığı olacak, yeni ilaçları olacak, ilaçların Türkiye'ye gelmesi süreci olacak sene sonu gibi.
Hı.
Ama burada Jüpiter'in korumasının olmamasından kaynaklı olarak yayılma durumu var. Yani Jüpiter Kova'da korumasız bir göksel kombinasyondayız ama Satürn'ün sevdiği bir yerdir.
Hı.
Bu ne demek?
Hı.
Kişinin kendi otoritesine hakim olma süreçlerinin de farkına vardığı bir denklemdir bu. Dolayısıyla hava elementinin çok aktif olduğu, özellikle dişi ruhların daha hızlı harekete geçtiği bir göksel kombinasyondur.
Hı.
Bu sorgulamanın çok fazla yoğun olduğu, sadece bu 20 Ekim'de biraz dikkat edilmesi gereken bir göksel konum var.
20 Ekim'de nedir? Zehirlenmelerin olacağı bir göksel kombinasyon.
Hmm.
Nedir? Gaz zehirlenmeleri, patlamalar, özellikle gazla ilişkili bir işiniz varsa, ondan sonra ona yönelik şeyleriniz varsa onlara biraz dikkat edilmesi gereken bir göksel kombinasyon. Gaz zehirlenmeleri, ölümler, ondan sonra 5 Kasım mesela annesini erken kaybetmiş insanların annesini hatırlayacağı, anımsayacağı, aynı zamanda hak aranacağı, çok hak aranacak bu ve adaletin de yerini bulabileceği bir gündem.
Hmm. Hmm.
Kasım ayı biraz bencilleştiğimiz gündemler. Aynı zamanda Kasım ayında virüsün bir sonraki mutasyonunu da yaşama olasılığımızın olduğu göksel kombinasyonlar.
Evet.
Özellikle 20 Ekim'de mesela anestezi alacak kişiler mesela bunu erteleyebilirler.
Hı hı hı.
Çünkü anestezinin de yanlış olması, hava kirliliğinin çok fazla olacağı, havayla alakalı olayların çok olacağı, havayla ilgili işte kirliliğinden dolayı bir zehirlenme yaşayacağı, dolayısıyla egzoz dumanı da olabilir bu.
Evet. Hı hı.
Dolayısıyla hava şartlarının değişmesinin sonucunda işte bir asidin yayılması durumu da söz konusu olur.
Hı hı.
Dolayısıyla hani bu göksel kombinasyon aynı zamanda benzer bir şekilde astım hastalıkları, nefesle alakalı. Mesela 10 Ekim'den itibaren, 11 Ekim'den itibaren, yani bugün, dün ve bugünden itibaren, bu programı ne zaman yayınlayacağız bilmiyorum ama Bekir gece onu halleder askerimiz.
Hı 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 hı. Bugün. <laughs> Bir iki güne çıkar. Evet, Bekir'cim hallet.
<laughs>
<laughs> Evet. <laughs> Sen bazı bir şey söylüyorsun zaten akşam o olay oluyor Bekir Bey yok. Kalk hemen yayına hazırlanmamız lazım. O gün o güne çünkü olmuş. <laughs> Ayşe'cim vallahi şapkam hep masada biliyorsun <laughs> yani seni dinlerken.
Evet, mesela <chuckles> canım gök
Artık yorum az yapıyorum. Bence de okey. <laughs>
sadece göksel konuları kendi doğamdan bir katkı sağlamadan, zihin süzgecinden geçirmeden, bencilleştirmeden göksel konumu sade yorumlamaya çalışıyorum.
Evet, evet, evet. Evet, evet.
Yani yıldızlar asla yalan söylemez ama astrologların zihinsel denklemleri yeterince eğitilmemişse sözler yanlış olabilir.
Aynen.
O yüzden o sözleri düzenleme üzerine bir kafadayım.
Tabii, aynen. Evet. Aynen.
Hani
<laughs> Güzel oldu bence. Evet, güzel oldu.
<laughs> bu nedenle
<laughs> Her astroloğun işi değil bu yani bunları yorumlamak.
göksel kombinasyonu harflere dökmeye dair bir yoldayız.
Evet.
Dolayısıyla onlar asla yalan söylemezler.
Aynen. Hı hı.
Dolayısıyla bu göksel kombinasyon nedir? Nefes darlığı, astım hastalığı, nefesin yetmiyormuş gibi olan süreçleri, nefessiz kalma, birisi sizi baskı altına alıyormuş gibi hissetme, kendi hakkını savunmaya dair bir denklem. Mesela bu göksel kombinasyonun sağlıkla alakalı konuda biraz verimsiz olduğunu söylemekle birlikte şunu da söyleyebiliriz. Çok eski arkadaşlıkların onarılmasıyla ilgili bir göksel kombinasyon.
Hmm. Çok güzel.
Yeni eğitim düzeneği.
Bilgili insanların yeni eğitim programları, dolayısıyla eğitimle alakalı yeni girişimler, yeni bir yolculuk, eğitim sisteminin tamamen Aralık ayından itibaren tamamen farklılaşmasına dair eğitmen olanların tarafından yeni bir yol açma, yol izleme, bilgili insanların daha hayatın içine dahil olması gibi.
Hı hı. Ah, benim adıma konuştun.
Yani bu pandemi süreci zaten buna ittirdi.
Evet.
Ve bu yeni, yeni dönem içerisinde aktif olacak. Sadece bu denklem içerisinde Kasım'dan itibaren önümüzdeki 1,5 yıl gasp, hırsızlık olayları ve can güvenliği ile alakalı konular gündemde olacak.
Hı hı.
O güne kadar önlem alabileceğimiz konular varsa bu kapı baca olabilir.
Hı hı.
Ondan sonra güvenlik sistemleri olabilir. Ondan sonra onları korumaya almaya dair bir tavsiyemiz olur bizi izleyenlerden.
Evet. Evet, çok doğru söylüyorsun.
<chuckles>
Şimdi geçen seneki biliyorsun hani bir geçen sene de mevsimsel bir sıkıntı yaşadık. Her şeyin fiyatı tavana çıktı.
Hı hı, hı hı.
Şimdi bu sene de hani hiç bilmiyorum tabii yıldızsal olarak mı ama benzer bir tablo yine yavaş yavaş kapımıza geliyor.
Evet, enflasyonun çok yoğunlaşması, zamların artması, vergilerin değişmesi, mahkeme süreçlerinin değişmesi, savcılıkların yerlerinin değişmesi gibi durumlar da söz konusu.
Evet. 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 Hı hı. Evet. Şey var Ayşe, onu da merak ediyorum. Onu da sorayım sana. Şimdi İran, Azerbaycan, İsrail, Türkiye böyle bir gerilim var. Bu bir yere taşınır mı?
Devam edecek. Devam edecek.
Devam edecek.
Bunun netliği Rusya'nın daha kendini güçlü olarak göstereceği zaman 2022 yılının sonu olacaktır.
Evet. Evet, evet.
Bu yıl içerisinde özellikle Aralık ayı içerisinde İran gündeminin daha aktif olacağını söyleyebiliriz.
Evet, evet, evet. Dış politikada gün geçtikçe sanki şu anda şey böyle görünmez alametler var.
Ve evet. Evet.
Bunlar büyük bir ihtimalle büyüyecek böyle.
Hollanda ve Fransa ile alakalı da gündemler olur. İspanya ile alakalı gündemler de önümüzdeki yıl olur.
Hı hı. Bir pause edilmiş bir gündem var zaten. O sarı sarı ceketliler vardı o dönem bir çıkmıştı.
Hı hı.
Bu pandemi aslında o ayaklanmayı aslında büyük ölçüde bastırdı.
Evet.
Şimdi dolayısıyla hani bu birazcık onu örtüyor bu durum.
Mesela bu dönem içerisinde mesela Finlandiya gibi bir ülke mesela örnek ülke olabilir.
Bu durum değişecek gibi. Hı hı.
Mesela bu sabah işte neyin haberini aldık?
Hı hı.
Kaç yaşından küçüklerdi?
91'lilerden sonra artık aşı.
91'lilerden sonra doğan kişilere aşı yasaklandı.
Evet.
Yani kalp ondan sonra sıkıntısını yaşamasına sebebiyet verdiği gözlemlenmiş.
Sıkıntısı yaşıyor. Evet. Evet.
Yani böyle örnekler de olacaktır sisteme farklı etki eden.
Hı hı. Evet. Evet. Benim de aklıma şu geldi yani bu dönem biliyorsun Squid Games diye bir tane film var. Hani insanların da büyük bir ihtiyacına binaen doğdu. Senaryosu 2008 yılında yazılmış bu filmin ama adamlar demiş ki hani bunun daha zamanı var.
Hı hı.
Şimdi doğru zaman dilimindeyiz.
Filmin ana teması hani büyük adamların anaokulu oyunu oynaması.
Hı hı.
Hani senle de konuşuyorduk ya, evet, yeşil ışık, kırmızı ışık, evet.
Yeşil ışık, kırmızı ışık, <laughs> Mars, Venüs. Dolayısıyla Mevlana'da da yeşili kırmızı görüyoruz.
Ha,
Ondan sonra dünya da Mars Venüs arasında dönüyor.
evet,
O yeşil ışık, kırmızı ışık bir tür yüzünü göstermeyen kişilerin üzerinde de element sembolleri görüyor olmamız tabii ki tesadüf değil.
evet.
Bir tür toplum alışkanlıklarının farklılaşmasına işaret eden biraz subliminal alıştırma sistemidir.
Hı hı.
2027 yılında bunun daha net olan sistemini göreceğiz.
Aynen. Benim tahminimce şey böyle yani böyle genç insanlar anaokulun bir bahçesinde oynayacak. Bence 2027'nin olayı bu. <laughs> Her yer anaokulu bahçesine dönecek. Beyler ciddiyeti attık şu andan itibaren.
Hı hı.
<laughs> Ama çok doğru yani şey böyle eve doğru bir gerileme oluyor ya sürekli. Bu aslında hani bir şekilde kozayı da yaratıyor. O yüzden kötü adamlar için çok fena bir cehenneme sebebiyet verdi. Hani insanların çok fazla zaman ayırıyor belli bir şeyleri didiklemek için.
Hı hı.
Çünkü hani ülke gündemi biliyorsun bir anda değişebiliyor ama herkes evdeyken çok fazla yakalayanan oluyor.
Hı hı.
Hani eskiden bir haberin yayılım hızına bakıyorum, şimdiki haberin yayılım hızına bakıyorum. Dolayısıyla hani sıkıntılı bir süreç. Eğer böyle bir nane yediysen mutlaka karşılaşacağım. Böyle bir dönemden geçiyoruz. Bir yandan o çok bariz açık olan internetle birlikte hayatımıza gelen kavram bu. Şeyi sana soracağım şimdi. İkinci programda da bunu konuşacağız. Mesela dört tane temel element var.
Hı hı.
Burçlar için de temsilde işte ateş, su, hava ve toprak olarak dört tane tip element ve bu tipler söz konusu.
Hı hı.
Hani bunlar için bir şey söyleyebilir misin? Mesela hani bu dönemden en çok hangi gruplar etkileniyor? Çünkü sen öyle söyleyince aklıma direkt bu yön yorum geldi.
Şimdi bu yin yang.
Hı hı.
Dolayısıyla aslında bu hava ve ateş kombinasyonuna alakalı göksel kombinasyon aslında burada Plüto, Uranüs de toprakla ilgili hakimiyeti gösterirken burada nedir? Sağlamlık arayışıyla alakalı gücün bilgiye dair olan tarafıdır. Dolayısıyla bunu ne yapar? Kova, değil mi?
Hmm.
Dolayısıyla sağlamlığı nerede arar? Bilgi gücüdür. Dolayısıyla kova bilgiyi sürekli sentezlemeye çalışır.
Evet, evet.
Senin güney ay düğümün, kadersel düğümlerinde onun üzerine, mukadderatın o yönde eğilimli.
Hmm. Hı hı.
Dolayısıyla bilgili bir doğan var. Annen Sufi, baban yazar asker yani.
Aynen. Evet, aynen.
<laughs> Dolayısıyla hani bu noktada şimdi burada kova ile alakalı etkileşimi gösteren, aynı zamanda balıkların yeni yolculuklarının olduğu bir göksel kombinasyon. Boğa burçlarının çok hastalanmayla alakalı yönelimlerinin olacakları, yengeçlerin yani doğum haritasında yengeçle alakalı kombinasyonların yeni bir eylemi fark edeceği, yeni bir eyleme yöneleceği, kendini bir konuda ittirmeye zorunlu hissedeceği bir göksel kombinasyon.
Ah zavallı boğalar. Hı hı.
Böyle.
Anladım, anladım.
<laughs> Şimdi
Şey böyle birazcık özelleştirdin ya, aynen. Çünkü evet.
diğer burçları saymıyormuş gibi oldu.
Evet. Mesela bir yay olarak kaldı biri şu anda orada.
Burada şimdi <laughs> evet.
Ben yayım ama geriliyorum. <laughs>
Evet, evet. Yani yay burçlarıyla alakalı aslında böyle hediyeleşmelerin olacağı, hediyelerin alınabileceği, ondan sonra kadersel karşılaşmaların olacağı, ondan sonra ikizler burçlarının kimlikle alakalı değişimlerin olacağı, yeni fırsatların alınacağı, ondan sonra koç burcunun daha aktif hareket arzusunun yoğun olacağı ama biraz da sıkıldığı, geriye çekildiği, pasif olduğu, dengelenmekte zorlandığı bir göksel kombinasyon.
Bak yay dedim. Hediye var.
Neyi saymadık? Oğlak'la alakalı.
Akrep gelsin. Akrep, evet, bir akrep.
<laughs> O akrepler dönüşüm içerisinde önümüzdeki 1,5 yıl büyük kimlik değişimleri, ülke göçleri, farklı yere taşınma, yeni bir ondan sonra meslek, yeni bir kimlik, yeni bir yol izlenimi gibi süreçler olacaktır.
<laughs> Var mı akrep?
Özellikle haritasında Jüpiter akrep olanların hayatlarında çok ciddi etkileşimler olacak. Onlar mutlaka danışmanlığa başvurması gerekir. Oğlak Burcu'yla alakalı derin dönüşüm zamanları, çok zorlandılar, yoruldular ama şimdi sağlam taşa ondan sonra doğru yürüdüler.
Hı hı.
Aslan burçlarının hayatlarında bazı şeylerin daha ciddiye alınabileceği, kendi gücünü de hissedeceği bir döngü bu.
Evet. O zaman bir tane daha kaldı. Koç.
Koçu söyledim.
O söylendi.
Koçu söyledim. Kova.
Kova balık.
Kova ilk gelen balık.
Balığı da söyledim.
Tamam.
Söylendi.
Bence şu anda horoskopun içinden geçtik arkadaşlar.
Yeter. Tamam. Aynen horoskop yes.
<laughs> Aynen.
Tamam.
Değerli horoskop sahisi sakinleri, değerli köy izleyicileri.
Evet. <laughs> Evet.
Bugünkü programımızın ilk bölümünün sonuna geldik.
Evet.
Umarım güzel bir program olmuştur.
Elementlerden bahsettik. Mesela evet, sözünü böldüm.
Evet. Kapatamadım. Buyurun.
Çok özür diliyorum. Elementlerden bahsettik. Bu dönem içerisinde nedir mesela? Bireysel hareketlerimizin çok aktif olacağı, yani hava ve ateş elementiyle alakalı çok yang dengesinin olduğu ama kolektif olarak da yin dengesinin çok yoğun olduğu bir dönem. Yani biriyle bir şeylere uyum sağlamak zorunda kalarak bireysel hareketler olacaktır.
Wow. Çok güzel. Kolektifi destekliyoruz. Kah kolektif için var zaten.
Evet. Kolektifi de dinleyin.
Aynen. Evet.
Bireysel hareket etmek çok da özgürlük olmayabilir.
Evet. Evet.
<laughs>
Yani zaten uyum meselesi. Kah sundu. Görüşmek üzere şimdilik.
Görüşmek üzere.